Koreliler, Japonların Türk erkeklerine tepkisi. Bunu izleyelim mi?
Bizde ekran yok ya. Bu arada haberin olsun.
Hı?
Bizde ekran yok, haberin olsun.
Tamam, bu video güzel bir video mu?
Güzel mi?
Bugün yapacağız ya, iki buçuk saat cheating yapacağız amına koyayım.
안녕.
Yası.
おい。
今日もかっこいいよ。
ありがとうござい ます。
Oğlum hani bunlar değişik çıkıyor ekranlarda, böyle değiller bunlar.
毎週。
Baksana abi, şimdi böyle Koreli hanımefendi deyince benim gözümde çok daha başka bir şey canlanıyor yani. Yani şu an öyle değil mesela.
안녕하세요.
안녕하세요.
Baksana, 안녕하세요.
あ、疲れた？私元気元気。大丈夫。
自己紹介。
か、カメラ、みなみです。日本人です。年はにじゅうさんさいです。え、大丈夫？
あ、まず
Beyin tert de izleriz kardeşlerim.
のこと何か知っていますか？
Hayatımda belki de ilk kez bir yayında hiç sinir olmadım. Allah'ım ne olur nazar değmesin. Çok güzel bir chat var bugün. Yalvarırım ya Rabbi ya Resulallah.
ケバブ。
Kebap yeah.
そう、ケバブ屋さんが日本にいっぱいあるから。
Güzel yerdeyiz abla.
前のビデオでトルコの女の子。
あ
そう。
Türk'ün amına komu.
そう、ケバブ屋さんが日本にいっぱいあるから。
前のビデオでトルコの女の子。
あ
Türk'ün anana ko diyor oğlum.
が日本にいっぱいあるから。
前のビデオでトルコの女の子。
あ
Adamı sikeriz.
そう、
わかった。今トルコの男の人。
めっちゃいいじゃん。トルコの男の人は何のイメージ？
터키 남자들도 조금 히기가 이빠이 아루 간지?
Sakallıyız tabii. Sen de çıkmıyor diye kıskanıyorsun.
明るくてちょっと장난치는 사람.
Chat baktık çok sıkıntı oluyor. Çabi'nin evini basarız. Sakin olun.
<laughs> 밝 밝다고 해야 되나? 뭐라고 해야 되지?
トルコの男の人会ったことがある？
Instagram'dan kesin biri yürümüştür sana abla.
ありがとうございます。
Niye gülüyorsun?
めっちゃ優しいですよ。
うーん、ひげが濃いかも。
Bak hani biz de Türk erkeğiyiz. Bak gram sakal yok.
優しくて。
Kibarlıktan ölüyoruz.
Kibar.
Golü atana kadar kibarız. Offside'a düşmeyelim. Kibarız. Genel olarak kibarız.
優しくて、えっと、
上手、嘘嘘。
あと、フレンドリー。
Bak arkadaş canlısıyız.
トルコの男の見たら、このトルコの人と今わかる？
いや
Sabah işi gücü olanlar hepinizi öpüyoruz kardeşlerim. Uykusuz kalmayın. Zaten saat gece bir olmuş.
バッハはわかるけど、他の人は、あ、でも、なんとなくわかるかもしれない。
どっちと、どっちが好き、どっちとデート行きたい。
あ
感じ。私は黒。
面白い。
そう。ど、どっちが好きはちょっと変ですから、どっちの方がかっこいいの感じ。
うん、そう。아, 오케이.
Abi Çağatay ya.
Çağatay bu arada ya.
이건 확실히.
Ya şimdi Murat Boz da çok yakışıklı da Çağatay yani. Biz niye böyle bir şey kanalına döndük?
두 번째. 두 번째.
例えばちょっと早く
<laughs> 두 번째.
Yani
Chatte şu arada Çağatay. Kız Allah kahretmesin ya. Ay. Lanet olsun, kesinlikle Çağatay bu arada.
<laughs> 분위기가 너무 멋있어.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Kıvanç Tatlıtuğ herkesi tokatlar abi.
Net.
Keşke beni bir sikse falan. <laughs>
잘생겼는데 어떡해.
Yakışıklı.
완벽해. 깜빡이.
これはもう断然にばんじゃないですか。にばんの人はワイルドでこう大人
Hacı sen ne ayaksın ya vahşi vahşi.
Sen ne istiyorsun ondan
大人っぽい感じ。
え、にばんの人はなんか、うん、もう俳優、髪型
Yok bilim adamı amına koyayım burada.
にばんの人かな。にばんの人。
Abi bir de bir şey söyleyeceğim.
두 번째.
Murat Boz'un böyle sikko bir fotoğrafını koymuşsunuz. Çağatay burada amına koyayım.
Evet, bu arada.
Yani olmaz. Murat Boz da çok yakışıklı adam.
두 번째 사람이 더 잘생긴 것 같아요.
えっとにばんです。
Yani.
で、にばんの人は優しそう。優しそうで、ジェントルマンなイメージ。
Oy.
Baba sen var ya hakikaten bu amına koyayım bu nasıl bir tip ya yani hakikaten ya. Ba abi şöyle bir buna bakıyorum şimdi, tamam yukarıda kamera var, <laughs> kameraya bakıyorum. Vay amını ızdırabını sikeyim ya. Yani çok kötü oluyor abi vallahi billahi bak Allah kitap aşkına bir buraya bak bak bak. Amını yolunu sikeyim bu ne ya.
Sen bir tutuldun abi.
この人すごい優しそうだけど、
Abi bir şey söyleyeyim Kıvanç yani Kıvanç yaşlandıkça Brad Pitt'ten bile iyiye gidiyor.
Aynen bayağı kibar ya.
Baksana abi alnındaki kırışıklıklar falan.
こっちの方がいいな。
İsmail benim karım.
Sen ne ayaksın lan?
えー、筋肉がある。
Bir. Sen Kıvanç'ta da var. Abi bir tişörtü çıkarsana.
日本人と全然違う。そう、髪型も全然違う。じゃあ、こにばんの人。
I'm gonna choose number two.
Abi bu niye Çağatay hastalığı ya?
Ya ne anlar be.
Net Kıvanç abi ya.
이 사람도 멋있긴 한데 이 사람 사이코. やっぱにばん。
Abi net Kıvanç ya.
にばんの人の方がいい。いちばんはちょっと
Ya bırak Allah aşkına, ben de Kıvanç Tatlıtuğ kıyaslıyorsun. Gözünü seveyim. Göz var, izan var. Bizi burada binlerce <laughs> insana güldürme amına koyayım.
おじさんすぎる。次。
Bak şimdi işin rengi değişti de. Şimdi Aras'ı, Aras bence Türkiye'deki en yetenekli oyuncu. Ama Aras'ın buradaki fotoğrafı çok kötü lan. Bizim chatten sıradan bir adama benziyor burada yani.
Aynen.
ああ。
Aras da çok yakışıklı ya.
大人な感じ
Chat biz ipne miyiz acaba? <laughs> Niye böyle konuşuyoruz şu an?
だからにばんの人かな。
Ne Çağatay'mış bir abi.
Like, like 화나 있어요. 그래서 저는
Abi adam her gün mevzu yapıyor çukurda, kızgın tabii.
두 번째.
俺のイメージのトルコの人の顔のイメージ。この人すごい。に, にばんの方が好きですね。
やっぱにばん。
Abi Çağatay'ın çok iyi bir resmini koymuşlar ya.
私のタイプじゃないです。
Adamın da resmi ya.
Abi şimdi bunu nasıl bir bu nasıl bir tabii ki de iki ya.
Ya harbiden ya.
Yani beni de koyaydınız yani o zaman.
いちばんの人は、なんて言うんだろう。
Kral sende bir zikzak var ha, haberin olsun. İçin gidiyor senin mi? Ya gel şaka yapayım aman yanlış yanlış anlarsın. Nereden anlayacaksın gerçi?
なのでにばんの人。
Too sexy looking.
Bu gay mi?
How to say that? <laughs> 그래서 저는 두 번째.
눈이 좀 느끼하게 생겼는데. 느끼, 느끼하다고 해야 되나?
Oktay kral kamerayı değiştirmezsen seni Çağatay'la kıyaslıyorlar. Beni mi? Hangi kör amcık o? Beni kıyasla, kıyaslayan kim Çağatay'la?
ああー、でもタイプじゃないかもしれない。このにばんの人。
Ya moruk yanlış anlamayın, şu videoda yani Türkleri geç, oradaki Koreli'yi koysanız ben yine yani sonuncu olurum.
いちばん。
<laughs> Yakışıklılıkla. Çok kilo aldım ben ya.
普通にかっこいい。
Ama eski Ataberk Doğan nasıl diye yayın başı açtık.
あのイケメン、ハンサム。
Kameraya ne oldu? Tamam.
Abi üst-
Sakin söyleyin. Sakin söyleyin. Niye üstüme geliyorsunuz? Sakince söyleyin kardeşim. Düzgün söyleyin, <laughs> halledelim amına koyayım.
Niye bağırıyorsunuz?
Niye bağırıyorsunuz ya? Allah Allah. Dur. Onun şöyle bir ayarı var. Bozmayayım şuradaki ayarı. Al.
で、あと、すごい、ムキムキムキなイメージ。優しそう。
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
あー、いいね。いいね。あー、かっこいいって
Chat size ne oluyor oğlum? Of Burak ya falan filan. Hayırdır lan?
Ne oluyor lan?
Bu gay mi?
言われたら、あー、でもいちばんかな。いちばんの方が。
Abi Ay, pardon kızlar, siz ipne değilsiniz, <laughs> yanlış anlamayın yani.
Chat'i kızlar bastı şu an, o yüzden olabilir.
Ben bizim evet, şu an chatte kız, kız biraz daha ağırlıklıymış, özür dilerim. Kadın.
かっこいい。
저는 첫 번째로 할게요. 첫 번째가
Oğlum birinci bak chatte diyorsun ki chat gözükmüyor. Birincisi daha yak yazıyor orada. Ne olabilir?
Daha yakıyor.
제일 영화
Nasıl?
배우 같이 생겼어요. だから一番に選びます。
Sizin Allah belanızı vermesin. Ah amına kodum, ah oku altında. Eh. Ah.
あ、にばんの人よりいちばんの人が
Abi bu arada net Burak ya.
感じがもっといいと思って。
あーあー、でも、かっこいい。
Ya,
すごい、めっちゃ大人、なんか年上す。
Bunun çocuğu bile bizden yakışıklı amına koyayım Burak Özçivit'in.
えー、そっか。かっこいい。えー、しすごいセクシー。
Ben şu an anlamsız bir şekilde Çağatay'a uyuz oldum <laughs> ya. Neden böyle oldu bilmiyorum da yani.
でもかっこいいと思った。この前の人たちより。けど、にばんの人かな。
Allah Allah.
두 번째. 아, 이 사람 잘생기긴 했는데. 아, 잘생겼는데?
Bir de. Bir de mevzu çıkar.
음.
Net bir ya.
두 번째. 잘생겼는데, 잘생겼는데.
Allah Ça yine Çağatay aldı.
사람 더 좋아. 좋아. 미안.
Abla bence sen sen niye seninki değişik geldi?
これ は一番の方がいい。
Aa, seninki niye öyle abi?
Aa.
にばんはイケメンなんイケメ ンイケメンだけど真面目す ぎ
Ha, o bunu seçti diye mi?
Evet evet evet.
る。真面目すぎる感じがするから。
終わった？大丈夫？
じゃあ僕が選んだ人は、この人です。
Burak.
ブラック・オズ、オズシビット。
ブラック・オーズシビット。
Chat? İki tane mi erkek vardı?
Evet abi.
Oğlum ikisi de aynı kişi diye şey yaptım ben amına koyayım.
카가테이 카가테이 유, 유, 유룰소 소이.
さ、さがてか、け、け、け、けげ、けがてさ、さがてう、うるそい。
と、バリス・アードゥック。
そう。
Onun da soyadı Ardıç mıymış? Ben Arduç diye biliyordum. Hadi.